O ülkede bir pazarlama stratejisi oluşturmanız gerekiyor. O ülkenin şartları nasıl bir pazarlama stratejisi gerektiriyor? Buna bakmanız lazım. Ne satıyorsunuz? Kapı satıyorsunuz. O ülkede kapıyı her önüne gelen kapı showroom'una verecek misiniz? Yoksa orada bir siz bir kapı showroom'u açtırıp finanse edip destekleyip kendi markanızı mı koyacaksınız? Markalı bir ürün mü satacaksınız? Yoksa markasız bir ürünü her isteyene satacak mısınız? Politikanız ne olacak? Bayilikler yapıp belli insanlara belli miktarı garanti ettikleri takdirde başkasına mal vermeyeceğinizi söyleyerek mi satacaksınız? Yoksa her parayı bastırana mal satacak mısınız? Bu politikayı önceden oluşturmanız gerekir. Malınızın özelliğine göre, pazarın özelliğine göre. O piyasada kapıların ölçüleri, tüketici eğilimleri ya da inşaat alışkanlıkları, kapıların durumu nedir? Bundan haberiniz var mı? Sizin üretiminiz buna uygun mu? O ülkenin coğrafik şartları, iklim şartları nasıl bir kapı gerektiriyor? Eğer siz Suudi Arabistan gibi sıcak bir ülkeye ya da Libya gibi sıcak bir ülkeye iyi fırınlanmamış keresteden yapılmış kapıyı satarsanız bir süre sonra, bir sene sonra kapılar yamuldu diye şikayet gelecektir. Ülkenin coğrafik konumu ve yapısı, iklimi de sizin ürününüzle ilgili bir durum. Bu gibi bütün sizin malınızla ilgili sorunları gözden geçirip muhtemel çıkacak aksaklıkları önceden kestirebilmeniz gerekir.